Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yeniden üçlü takım birbirine geldi. Evet.
Abi video like atarsanız sevinirim.
Evet. Evet.
Bir de kanala abone olabilirsiniz. Olursanız sevinirim.
Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada benim de hesabım var.
Evet.
Hatta videoda da
Videoda da
Kerem Ulu Deveci yazarsanız.
Ulu Deveci yazar. Ve Ulas da var biliyorsunuz arkadaşlar.
ve Ulas da var.
Ya evet Uras.
Ulas.
Aynen.
Seni tanıyanlar, Kerem'i tanıyanlar beni tanır zaten.
Arkadaşlar benim hesabıma da şey yapın.
Arkadaşlar benim hesabıma da şey yapın.
Like atın.
Like atın.
Adı Emir,
Ben atarım.
Adı Emir, sadece Emir.
sadece Emir.
Emir.
Yok, Emir Akalın.
Yok, Emir Akalın.
O kadar.
Yok, Emir Akalın değil.
O kadar.
Ben değiştirdim tekrar.
Emir Akalın değil. Ben değiştirdim tekrar. Ne yazdı?
Ne yazdın?
Yusuf.
Yusuf.
Bir saniye değiştireyim hemen.
Bir tane değiştireyim hemen.
Değiştireyim kanka hemen şuradan.
Değiştir değiştir.
Emir Akalın'mış lan hala. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar Emir Akalın yazarsanız.
Bir Akalın Arkadaşlar oyun başlıyor, bir saniye.
Arkadaşlar oyun başlıyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yalnız ben şu an iki YouTuber'ın arasında kaldım da hesabı açamıyorum aslında Kerem'e de.
Yalnız ben şu an iki YouTuber'ın arasında kaldım da hesabı açamıyorum aslında Kerem'e de. Abi şeyi kapat.
Abi bir de şeyi kapat.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Dur. Hı, tamam böyle.
Ya size
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Mikrofonunu kapat Kerem.
mikrofonu kapat ağzınızı.
İnşallah bu video çok izlenir. Aa, size bir şey diyeyim mi?
Siz inşallah sen de Kerem de Enes Batur, yani Enes Batur çok ya abi, 14 milyon ne ya?
Yemin ediyorum.
14 milyon 14. Abone olun Enes Batur'a.
Almayın o da gerizekalı. Ama babam sevmiyor, kızıyor.
Emir ya Kerem'inki sevmiyor ama biz ikimiz çok seviyoruz. Bak.
Ay benim babam
Benim babam da seviyor.
Hayır.
sevmiyor.
Ha tamam. Evet.
Oğlum benim babam da seviyor.
Ve annem sevmiyor.
Benim babam öldü, tövbe estağfurullah.
Benim baba, annem sevmiyor.
Benim annem seviyor.
Annem ve babam sevmiyor.
Benim annem seviyor.
Arkadaşlar inşallah bu maçı birinci oluruz ya.
Ben yaparım da siz bana bir M24 verirseniz yani sniper.
Tamam.
Abi bekleyin, sesi açıyorum.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bu arada.
Ya sus sus sus, gelin gelin.
Oha arkadaşlar bug'u gördünüz mü? Bug'u gördünüz mü? Bug'u gördünüz mü?
Odadan çıkın ya. Ya çantayı kim çaldı? Lan kapıyı kapatın. Oğlum Emir.
Gel, gelin burada ikinci seviye çanta var.
Bak 4x. Aa kar 90!
Arkadaşlar sıçtım.
Oğlum kar 90 buldum lan.
Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar silahlı adam var.
Gel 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 yanıma gel.
Emir'e geleyim.
Arkadaşlar öleceğim.
Gel bir dur. Yanıma gel. Yanıma gel de.
İki seviye çantayla dayanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şuraya gel. Kerem orada adam var.
Ben nerede lan bu?
Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Oğlum bir bok silah yok mu lan? Silah bulamıyorum.
Küfür etme. Ay Emir küfür etme. Küfür.
Tamam da oğlum silah yok.
Küfür etme yani. Bekle, adam var. Dur. Dur heyecanlandırmayın dur. Dur sıçarım.
Silah bulamıyorum ya.
Ya ben küfür ettim ya.
Şimdi adam geldi
Ya.
Silah bulamıyorum ki ben. Arkadaşlar görüyor musunuz? Scarlet. Arkadaşlar Scarlet buldum.
Ay zırhım olmadan adama dalan koca yürekli Uras.
Uy M4.
Abi M4 bana verir misin ne olur?
Son seviye kask. Hayır.
AKM veririm.
Susturucu. Susturucuyu vereyim mi?
Susturucu olur.
Tamam gel o zaman. Şu evin üst katına gel.
Ver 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 ver. Ver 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 ver. Ya oğlum benim elim çarptı. Bekleyin. Ver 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 ver.
Attım ben buraya.
Bekle işaretle de.
İşaretleme. Ben işaretleme. Gel gel git gel.
Ya gel.
Git oraya.
Tamam.
AKM kurşun isteyen var mı aşağıda?
M4'ü ver.
Bende 231 tane var.
Arkadaşlar silah bulamıyorum dedim.
Yok yok.
100 güzel silahlar buldum.
100 bin ne ya?
Ya ama işte.
Tamam tamam hadi anladım zaten.
Benzin işte arkadaş. Bekle buradaki.
Adam var.
Adamı gördüm ben.
Gördüm gördüm Uras güzel.
Uy.
Uy arkadaşlar Uras'ın yaptı ne yaptığınızı görüyorsunuz de.
Chicken, chicken, window chicken.
Abi benim vuruşlarımı göremiyorlar. Ben çok üzülüyorum.
Chicken, chicken, window chicken.
Ana ne bom?
Bir şey olmaz.
Lan arkamdan sıkıyor şerefsiz.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Buna mı takamadım?
Bekle öldürme abi.
Tamam burada iyi bir silah yok. Arkadaşlar götüreceğim şuraya dur. Bir saniye şuradan. Şuraya atla.
Lan artık. Öl. Ya bana M4 mermi.
Arkadaşlar burayı biz alırız bence.
Abi orta binayı ben alırım.
Alırız.
Herkes orta binaya gelsin oğlum.
Orta binadayım oğlum zaten lan ben.
Geliyorum.
Kerem bekle. Kerem bekle.
Kerem oğlum dur. Geliyoruz biz.
Kerem. Adamın lootundaki M4 benim ve M4 mermileri benim çünkü.
Sen adamı öldürdün mü?
Evet adamı bayılttım yani.
Lan arkamdan adam sıktı.
Kerem gelin.
Oğlum burada adam var.
Abi tek başıma gidiyorum. Adamlar iki kişiymiş.
Kerem, Kerem.
Ulan orada lan.
Ya.
Lan ikisini de alırım lan.
Uras geliyorum.
Ananın.
Merdiven nerede?
İzle beni Kerem. Abi beni kurtar. Ya herkes öldü, herkes öldü.
Ya ben çıktım ya.
Herkes öldü, beni kurtar.
Çıktım ya.
Ya çık.
Aa Kerem üzgünüm ya.
Tamam beni kurtar hemen. Abi M4 mermileri benim olsun ne olur.
Tamam oğlum ya.
Çünkü ikisini de ben aldım.
Biraz M4 mermisi alırım.
Neyse en azından video sen çekiyorsun Kerem. Sana da çektik zaten hayvan gibi.
Yardım kiti istenmiyor. İstiyor mu?
İstiyorum.
Gel.
Ya istiyorum istiyorum. Benim istiyorum.
Al bas.
Bekle.
Bas o yardım kiti.
Kerem'in ne varmış? Bok varmış.
Ben de şunu da bakayım. Ay al al al.
Abi M4. Bekle M4 mermisini al.
DP'yi ben alırım o zaman.
Tamam. Bir saniye M4 mermilerini alayım da.
DP'yi ben alırım. Ya şu DP'yi bana.
Ya M4 mermisi sal.
Ya oğlum benim yok zaten M4 mermim. Orada DP mermisi var mı?
Ya biraz M4 mermisi sal bekle.
Dur DP mermisini alacağım.
Al DP mermisi verdim al.
Al M4 mermilerini sen.
Abi biri geliyor. Biri ver biraz. Lan biri geliyor ver hemen.
Bekle. Al.
28 mi? Abi adam geliyor.
Arkadaşlar bu maçı Keremsiz bitireceğiz. Üzgünüm.
Ama Kerem için ve takipçilerin için.
Evet. Arkadaşlar bu sizin için.
Ve Kerem için.
Kerem için. Yeneceğiz.
Alem.
Emir bak nereye çıktı.
Bir arabalı adamlar eksikti be.
Emir ağzına tükürdüm oltanın Emir.
Adamın üstüne atladım lan.
Emir bak bak kayakta ne biçim.
Arkadaşlar al al al, ben sadece şu mermileri alıyorum.
Biri daha var.
Arkadaşlar bir de olalım da ben bir enerji içeceği içeceğim şurada.
Ya. Kerem ben de bir ay Emir ben de bir cam basıyorum.
Ben bir enerji içeceği içeceğim.
Kaykay vakti.
Abi biri atladı.
Ya şarjım 5 oldu Uras.
Gördüm.
Uras kanka şarjım 5 oldu.
Emir bak bak. Emir bak.
Kerem gel. Alırsın. Yuh sana yuh.
Oğlum enerji içeceği o içerken geldi adam.
Yuh. Ay! Cana bak. Cana bak. Cana bak. Ya oğlum son anda doldurdu.
Arkadaşlar
Gösterecektik ya.
bir canı.
Abi cidden bildi.
Oğlum sen bizsiz neden maça giriyorsun?
Tamam abi.
Uras şarjım 5 kaldı.
Alma. Tamam geç geç geç.
Tabii ki sen arkadaşlar bu bir video daha çekeceğim.
Hayır hayır.
Tamam.
Videoyu durdurma. Aynı videoda bir maç daha çek.
Tamam aynen. Bir maç daha atıyoruz. Kerem o maçtan çıkar mısın?
Hayır çıkma Kerem.
Neyse.
Bu festivaline girdik.
Ya sen öyle.
Sen bilirsin.
Biz de seni alacağız. İnceleye basma. Hadi. Maçta. Lan benim de şarjım 5 kaldı. Salona. Gel salona.
Salona. Salona.
Şarjı çıkart oğlum, öleceğiz lan. Lan oğlum şarjım biterse video kapanır.
Doğru. Haydi haydi. En önemlisi benimki. Hepinize
Abi o odaya kimse gelmesin Allah aşkına.
arkadaşlar
Bir saniye şimdi sen otur.
arkadaşlar şey diyeceğim de önceki
Emir bir dersin daha vardı.
Hayır yok onun.
16.45'te. Saat kaç?
Tamam hadi bay bay.
Çabuk bağlan çabuk.